Ben bebeğin annesiyim. Çocuk hissediyorum.
Ben bebeğin babasıyım, kız hissediyorum.
Ben bebeğin anneannesi, cinsiyeti bildiğim için ne olursa olsun sağlıklı olsun.
Bebeğin dedesiyim, kızlarım olduğun için ya hissediyorum ki kız olacak.
Ben bebeğin babaannesi, hissediyorum kız.
Ben bebeğin dedesi, sağlıklı gelsin, uğurlu gelsin dünyaya.
Ben bebeğin teyzesiyim. Bildiğim için söylemiyorum.
Ben bebeğin halasıyım.
Ben bebeğin Ayşe'yim, kız hissettiriyorum. Ben bebeğin halası. Kız.
Bebeğin teyzesiyiz. Kız hissediyoruz.
Ben bebeğin dayısıyım, çocuk hissediyorum.
Ben bebeğin kuzeniyim. Erkek hissediyorum.
Ben bebeğin anneannesinin anneannesi. Kız hissediyorum.
Ben kızların büyük dedesiyim. Ben söyleyeyim erkek olsun.
Ben bebeğin dayısı istediğim kız. Hadi söyle bakalım, ben de bebeğin abası ne hissediyor?
Kuzenim olsun bu sefer erkek.
Erkek.
Erkek, ben kazanacağım.
Ne bakalım.
Ben de erkek hissediyorum. Baştan başa da söyledim erkek.
Bravo. Bakalım sen de kız mı erkek mi?
Halası kız istiyorum. Anası gibi kara olsun. Anası gibi güzel olsun.
Ben nenesiyim,
Bir daha söyleyin.
Kız mı çocuk mu? Ne kız mı çocuk mu?
Ne?
Çocuk istiyor.
Ha, çocuk istiyor.
Ben bebeğin halası kız hissediyorum.
Kız.
Ben onun halası kızar içimden gelen kız.
Hadi. Hadi. Ay dursana. Hadi bir. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.